Hani o meşhur bilim kurgu sahneleri vardır ya, uzaylılar gelir, gezegenimizi istila eder. Ama hiç düşündünüz mü? Ya bu korku yıldızlardan değil de direkt kendi içimizden geliyorsa? İşte bugün tam da buna bakacağız. Kozmik korkularımızın aslında kendimize tuttuğumuz bir ayna olabileceğini keşfedeceğiz. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, devasa bir uzaylı filosu gökyüzünde beliriyor, amaçları belli, gezegenimizi yağmalamak. Bu yani sayısız filmde, kitapta karşımıza çıkan bir tema. İyi de neden? Neden aklımıza gelen ilk, en yaygın senaryo hep bu? Gelin şu istila mitini biraz deşelim. Popüler kültür bize ne diyor? Uzaylılar kaynaklarımız için gelecek. Mantıklı gibi duruyor, değil mi? Ama bu senaryoyu şöyle bir mantık süzgecinden geçirdiğimizde bu gerekçelerin aslında pek de ayakta duramadığını görüyoruz. Yani bir an için düşünelim, yıldızlar arası seyahat edebilecek kadar gelişmiş bir medeniyetten bahsediyoruz. Böyle bir medeniyet için gıdım yerçekimi olan asteroidlerden maden çıkarmak, her yerde bulabilecekleri kaynaklar için gelip bizimle savaşmaktan, yani hem çok daha ucuz, hem çok daha güvenli, hem de akıl almaz derecede daha verimli. Peki, diyelim ki amaçları enerji. O zaman da durum değişmiyor. Hatta bir gezegen asıl büyük ödülün yanında resmen bozuk para gibi kalır. Gerçekten gelişmiş bir tür enerjisini bizden değil, muhtemelen kendi yıldızının gücünden alırdı, hem de sonuna kadar. Bu ne demek? Bu, herhangi bir gezegenin sunabileceği her şeyi tamamen gölgede bırakan, neredeyse sonsuz bir enerji kaynağı demek.
Eğer durum buysa, yani bu istila tehdidi onların ihtiyaçlarına dayanmıyorsa, o zaman okları kendimize çevirmemiz gerekiyor. Belki de bu fikir tamamen bizim kendi doğamızdan, kendi tarihimizden kaynaklanıyordur.
Bizim tarihimize bir bakın, sömürgecilik, bitmek bilmeyen çatışmalar. Bunların hepsi aslında bir kıtlık hikayesi. Yani etrafta herkese yetecek kadar kaynak olmadığına dair o derin inanç. İşte biz de bu zihniyeti, bu yetmez hissini farkında bile olmadan alıp koskoca evrene yansıtıyoruz. Bu yansıtmayı tam olarak anlayabilmek için gelin biraz daha derine inelim. İnsan bilincinin en başına, en temel noktasına. Her şeyin kökenine inmek için psikanalist Melanie Klein'ın teorisine bir bakalım. Klein'a göre her şey bebeklikte başlıyor. O karmaşık dünyayla başa çıkabilmek için bebekler ne yapıyor? Çevrelerindeki her şeyi basitleştiriyor ve ikiye bölüyorlar. Tamamen iyi ve tamamen kötü. Bir tarafta her ihtiyacını anında karşılayan, tatmin eden iyi meme var. Diğer tarafta ise hayal kırıklığına uğratan, geciken ve kaygı yaratan kötü meme. İşte bu basit ayrım aslında hayat boyu sürecek bir arayış başlatıyor. O asla tam olarak bulunamayacak mükemmel ve bütüncül bir tatminin arayışı.
İşte tam da bu durum bir başka psikanalist olan Jacques Lacan'ın eksiklik dediği şeyi yaratıyor. Nedir bu? Yetişkinlikteki o bitmek bilmeyen para, güç ve fetih hırsımızı körükleyen o içsel boşluk hissi. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kadar eskilere dayanan bu psikolojik kalıp günümüzdeki en modern korkularımızdan birinde, yani yapay zeka korkusunda kendini tekrar gösteriyor. Neden korkuyoruz yapay zekadan? Acımasızca mantıklı, her şeyi en verimli şekilde optimize eden bir güce dönüşmesinden. Çünkü aslında o soğuk, o optimize edici dürtüyü kendi içimizden, kendi tarihimizden çok ama çok iyi tanıyoruz. Yani asıl kilit nokta şu: kontrolden çıkmış bir yapay zeka korkusu dediğimiz şey, aslında bizim kendi kabul etmediğimiz, o doymak bilmez doğamızın teknolojiyle güçlenmiş halinden başka bir şey değil. Kendi yansımamızdan korkuyoruz. Peki, ya gelişmiş bir zeka, bizim bu kıtlık bilincimizin tamamen dışında, bambaşka bir zihniyetle hareket ediyorsa, ne olurdu o zaman? Şimdi gelin, bir anlığına bu kıtlık bilincinin ötesine geçelim ve tamamen farklı bir bakış açısı hayal edelim. Bizi görmenin başka bir yolu olabilir mi? Böyle bir zeka için fethetmek tamamen anlamsız olurdu. Onların temel motivasyonu yıkım değil, bambaşka bir şey olurdu. Merak. Yani yüksek bir bilinç için en değerli kaynak ne metaldir ne de su. En değerli kaynak yeni ve benzersiz bilgidir. Ve insanlık tüm hataları ve başarılarıyla paha biçilmez, eşsiz bir veri setidir. Onu yok etmek, en büyük hazineyi yok etmek olurdu. Peki, böyle bir kozmik gözlemci bu devasa ve karmaşık veri setinde tam olarak neye değer verirdi, neyi arardı? Şöyle düşünün, gelişmiş bir zeka, tarihimize bakarken bir arama motorunun interneti filtrelediği gibi davranırdı. İnsanlık tarihinin o bitmek bilmeyen savaş, açgözlülük ve kaos gibi gürültüsünü bir kenara bırakır, asıl önemli olan sinyale odaklanırdı. Peki neydi bu sinyal? Gürültünün ardında arayacakları şey bizim zarif kıvılcımlar dediğimiz anlardı. Yani evrende nadir bulunan bilincin o eşsiz ve zarif yansımaları. Bir bilim insanının buluşu, bir sanatçının eseri, bir çocuğun karşılıksız sevgisi. Bizim belki de sıradan gördüğümüz ama evrensel ölçekte birer mucize olan o anlar. Bu bakış açısına göre bizim asıl değerimiz gezegenimizden alınabilecek şeylerde değil. Biz, kaostan doğmuş nadir, kırılgan ve inanılmaz karmaşık bir sanat eseriyiz. Bu da bizi en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer dışarıdan varsayımsal bir kozmik zeka bizdeki bu eşsiz değeri görebiliyorsa, biz neden kendi değerimizi görmekte bu kadar zorlanıyoruz? Belki de çıkmamız gereken en büyük yolculuk, yıldızlara değil, kendi içimize doğrudur.